İslam Memiş hazır mı arkadaşlar? Tamam, bir İslam Bey'e dönelim. Faruk Erdem de burada. Hem Faruk Erdem'le hem İslam Memiş'le altını konuşalım, petrol konuşalım ama önce altın diyelim. Altında öyle çok ciddi bir yükseliş şu dakikaya kadar olmadı. Beklenenin aksine dün sizinle bambaşka bir şey konuşuyorduk İslam Bey. Bugün bambaşka bir senaryodan bahsediyoruz. Dün emareleri vardı, ihtimalleri vardı. Gece yarısı gerçek oldu. Bir hızlıca sizinle saat 03'ten beri piyasalar açıktı, yurt dışı piyasalar. Nasıl etkilendi ons altın? Bize nasıl yansıyacak? Bir değerlendirme rica edebilir miyiz sıcağı sıcağına?
Merve Hanım, şu anda gram altın yurt dışı piyasalarda 4347 lira seviyesinde %1 yükselişle güne başladı. Ons altın uluslararası piyasalarda 3421 dolar seviyesinde. Ons altın tarafında da uluslararası piyasalarda %1'lik bir değer artışıyla güne başladı. Petrol fiyatlarında da 73,19 dolar seviyesi var. Brent petrolün varil fiyatı. Bu tarafta da %4,87 yani %5 civarında yükselişle güne başladık.
Bir %5'lik bir yükseliş. Daha bizde piyasalar açılmadı.
Evet.
Piyasalar açıldıktan sonra siz o hareketliliği bekliyor musunuz? Borsadan çıkanlar, altına hücum edenler. Uzun süredir bu kadar sıkıntılı, bu kadar kritik bir süreç yaşanmamıştı çünkü.
Evet. Özellikle tabii bu jeopolitik gerilim satın alındı. Savaş riski satın aldı piyasalarda.
Çoktan alındı mı diyorsunuz?
Özellikle kripto para piyasasından çıkanlar %2 satıcılı mesela Bitcoin altın tarafına geçiş yaptılar. Yine borsadan çıkış yapanlar altın tarafında pozisyon aldılar. Bir de petrol fiyatlarındaki yükselişle savaş fiyatlamasını bize göstermiş oluyor.
Petrol fiyatlarındaki yükselişte. Faruk Erdem, sizin ilk değerlendirmeniz nedir? Birkaç dakika sonra açılacak bizde de piyasalar, işlem görmeye başlayacak insanlar ama.
Elbette yani piyasalar aslında dün bir tepki vermişti. Yani hem dünya piyasaları hem bizim piyasalar %1'in üzerinde bir düşüşle, yani satışla kapandı. Ama bugün de bir şokla bir satış gelebilir. Dediği gibi İslam Bey'in altına doğru, işte güvenli liman görüldüğü için altına doğru bir hareket olabilir. Ama bu ilk şok bir süre devam edip sonra normale dönecektir. Çünkü bunu satın aldılar. Tabii burada asıl piyasaları etkileyecek olan, birazdan da konuşuruz, İran'ın vereceği cevap. Aslında az önce işte o dronlarla saldırı ve dronların havada çok etkin bir şekilde cevap veremeyeceği yönünde bir algı da oluştu. Ama sonra füzelerle bir saldırı olursa bambaşka senaryolar çizilebilir.
Peki şunun altı çizildi Faruk Erdem. Petrol bölgelerinin hedef alınmadığı İran tarafından söyledi. Söz konusu olayda merkez Amerika Birleşik Devletleri petrole bağımlı bir ülke, bir sanayi devi, üretim devi hala baktığımızda.
Doğru.
Dolayısıyla bu hassasiyet gözetilecektir mi sizce? Olaylar çığırından çıkıldığında zaten bunun artık hesaplaması olamaz ama yani piyasaların şu an dolayısıyla bir şok dalgasıyla hareket ettiğini söyleyebilir miyiz?
Doğru, yani ilk şok Devam ediyor ama şimdi petrol meselesi bambaşka bir noktaya gidebilir. Niye? Orada bir Hürmüz Boğazı var. Yani dünya petrol üretiminin 6'da biri, 5'te biri bu boğazdan hareket ediyor. LNG'nin 3'te biri bu boğazdan hareket ediyor ve İran da önemli bir bölümünü kontrol ediyor. Yani netice itibariyle İran böyle bir şey yaparsa, ben boğazı kapattım derse ve oraya savaş gemilerini gönderirse konu bambaşka bir yere gidecek. Bu sefer bir deniz savaşına mı gidecek diye endişeler de olabilir. Ama Hürmüz Boğazı bu noktada tabii İran'ın vereceği karar önemli. Burada Hürmüz Boğazı petrolü de kontrol eden bir bölge. Dediğim gibi 6'da biri buradan geçiyor. Yani belki Ürdün'ün de ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de orada bir kısmen kontrol ettiği bölgeler var ama önemli bölgeyi İran kontrol ediyor. Netice itibariyle oraya gidecek savaş gemileri Amerika'nın da olayın içine girmesini sağlayacak bir sonuca doğru götürebilir.
Size göre risk artış eğiliminde mi yani?
Elbette yani İran'ın vereceği cevaplardan birisi de bu olabilir. Netice itibariyle şu anda baktığın zaman İran çok önemli isimlerini kaybetmiş, köşeye sıkışmış bir durumda. Köşeye sıkıştığı noktada bir tepki vermek durumunda kendi kamuoyu için, uluslararası kamuoyu için. Dolayısıyla piyasalar hep bunu okuyor ve bu şokla hareket ediyor şu anda.
Hızlıca piyasalara bir göz atalım isterseniz. Dolar TL kuru yatay seyirde çok ciddi bir hareketlenme yok. Şu dakika itibariyle ilk grafiği görebilir miyim Tuğba'cığım? Dolar TL kurunu gördüm.
Tabii dolarda şöyle şunu söyleyebilirim, bir cümle söyleyeyim sen rakamları verirken, gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde ciddi bir baskı var, biz de dahil.
Tamam, bir onu okuyalım.
Yani netice itibariyle işte dolarda küçük de olsa bir yukarı hareketlenme söz konusu oldu.
39,42 diyebiliriz.
Evet.
Euro TL kuruna baktığımız zaman düşüş var. Bilakis 0,44'lük bir düşüşte 45,51 seviyesinde. BIST 100 endeksi henüz açılmadı. Birkaç dakika sonra açılacak. Dün 1,71'lik bir düşüş vardı.
Evet, bu işte Trump'ın açıklamaları sonraki satın alma, yani bu olayın olabileceği yönündeki beklentiyle birlikte gelen satış ama bugün de benzer bir açılış olacak öyle gözüküyor.
Son salı ve çarşamba işlem gününe oranla. Dünkü satış buydu diyorsunuz beklenti yönünde. Hemen Brent petrole bakabilir miyiz? Brent petrole de bir bakalım. Brent petrol %6,01'lik artışla 73,53 seviyesinde şu dakika itibariyle.
Şunun için de bir şey söyleyeyim. Mayıs ayında en düşük seviyesine gelmişti Brent petrol. Oradan bu yana %30'luk bir artıştan bahsediyoruz.
65'lerden konuşuyorduk, 60'lardan konuşuyorduk ve şu an bu seviyeye gelmiş durumda.
Doğru.
Bir dünya piyasalarında görebilir miyiz? Az evvel grafiğini vermiştik. Nasdaq dün kapanışını veriyoruz. %1, dünkü kapanış bunlar. %1,56'lık bir düşüş vardı. Dow Jones'a çok küçük bir miktar yükselişle kapanmıştı. Standard & Poor's 500 endeksinde de %1,44'lük bir düşüş vardı. Uzak Doğu piyasalarına bakalım. Tokyo piyasasında şu an bir yükseliş söz konusu. Tayvan'da da çok minik, bunlara yükseliş demek yani Tokyo dışındakilere yükseliş demek çok doğru değil, değil mi İslam Bey?
Evet.
Ben özellikle şunu da belirtmek isterim. Biz Nisan ayında uluslararası piyasalarda ons altın tarafında 3500 dolar seviyesini görmüştük.
Lütfen buyurun.
Ancak İsrail'in İran'a vurmasına rağmen ons altın 3500 dolara gelemedi. Yani bu da agresif bir yükseliş olmadan aslında gözlemliyoruz. Piyasaların çok sert tepki vermediğini gözlemliyoruz. Diğer yandan piyasalardaki genel satışlara baktığımız zaman da çok korku ve panikle satışların olmadığını veya yükselişlerin olmadığını gözlemliyoruz.
Evet.
Sadece bölgesel nedenlerden dolayı, jeopolitik nedenlerden dolayı sadece petrol fiyatları agresif yükseldi. Diğerleri bana göre doğal bir yükseliş. Yani Nisan ayında 3500 dolar seviyesini gören ons altın şu anda 3412 dolar seviyesinde. Demek ki gelen haber akışları veya kısa süreli bir çatışma, savaş olacaksa demek ki çok agresif yükselmeyecek işaretini veriyor. Ama tabii ki İran'dan gelecek, Rusya'dan gelecek, Çin'den gelecek haber akışları, açıklamalar da burada önemli olacak. Şu başlıklara bakacağız. Yani ne kadar sürecek, gelişmeler nasıl olacak, nasıl şekillenecek? Bu tarafa bakmaya devam edeceğiz ama daha ilk gün, ilk saatler ve buna rağmen de ons altın hala 3500 dolara gidemedi. Özellikle onu da belirtmek isterim. Çok agresif bir yükseliş isteği de aslında yok.
Şöyle şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde gece yarısı ama saldırı düzenlendiğinde bizde gece yarısıyken onlar da henüz akşam vakitleriydi. Hani çok sert bir açıklama, çok sert bir dalga, piyasalar herhalde kapanmıştı öyle zannediyorum ama belki dolayısıyla biz etkisini göremedik. Şimdi onlarda artık piyasaların açılmasıyla, bizlerde açılmasıyla siz farklı bir seyir bekler misiniz İslam Bey? Son sorum da bu olsun.
Tabii yani şu anda daha ilk saatler olduğu için böyle bir tepki buluyoruz ama hafta sonuna giriyoruz. Ben buraya dikkat çekmek istiyorum.
Bir de bugün cuma.
Hafta sonunda genelde tansiyon artıyor. Hafta sonu genelde belirsizlik oluyor ve hafta sonu piyasalar tepki veremiyor, pozisyon alamıyor. O yüzden bugün çok kritik ama hafta sonunda gelecek açıklamalar, olayın şiddeti biraz daha fiyatlanır ama biz bunu maalesef göremeyeceğiz. Önümüzdeki hafta açılışta göreceğiz. O yüzden çok belirsiz bir süreç var karşımızda.
Evet, son derece belirsiz ama şu ana kadar piyasaların o çok aşırı agresif bir tepki verdiğini söyleyemeyiz. Dediğimiz gibi Brent petrol tarafında böyle bir artış söz konusu.
Söylemiyoruz, evet.
Fakat altında şu ana kadar %1'lik artışlar hem ons cephesine baktığımızda hem de gram altına baktığımızda.